Öncelikle silikonların kalitesinden bahsedersek ilk aradığımız şey FDA onayı. Yani Amerikan Sağlık Bakanlığı'nın onayını arıyoruz. Bence ikinci etapta silikonlarla ilgili düşünülmesi gereken şey hissiyat. Hasta ya da yakını, partneri ellediğinde çok fazla silikonu hissetmemesi, silikonun ele gelmemesi ya da doğal dışı bir hissiyat yaratmaması. Bundan sonra üçüncü önemli şey de tabii ki kullanılabilite. Yani ne kadar uzun bu silikonu kullanabilirsiniz. Öncelikle FDA'den bahsedersek ben FDA onaysız silikon kullanmıyorum. Meslek hayatım boyunca özellikle yurt dışından, Avrupa'dan bana silikon değişimi için gelen, daha önce 10 yıl önce, 20 yıl önce takılmış silikonları değiştirdiğimde o kadar değişik markalarla karşılaşıyorum ki ömrümde hiç görmedim bu markaları. FDA var mı yok mu tabii ki bilmiyoruz. Adını bile duymadığımız markalar. Ama Türkiye'deki çoğu markanın FDA onayı var. Evet, onaysızlar da var. Ama biz kliniğimizce kesinlikle FDA onaysız ürün kullanmamaktayız. Bundan sonra tabii ki önemli olan şey dediğimiz hissiyat. Hastada ya da partnerinde oluşturduğu hissiyat, meme kıvamına yakınlık. Tabii ki bence en önemli ikinci şey bu. Üçüncü önemli şey de bence hastanın bunu ne kadar uzun süre kullanabileceği, ne kadar uzun süre bu silikonun vücutta kalabileceği. Tabii ki herkes çok daha uzun kullanmak istiyor bu ürünü. Bu şekilde silikonların dayanıklılığı.